Elisa.
Efendim anne.
Hadi gel piknikçilik oynayalım. Getirdim oyuncaklarını. Bakalım içinde neler var. Aç bakalım.
Hmm.
Piknik yapalım, olur mu?
Uyan.
Çıkart hepsini kızım.
Sen de ye.
Evet.
Oo.
<laughs>
Kıtı kıtı yeriz.
Bıçak.
Evet. Tıp tıp.
Ketçap.
Evet. Her zaman ne yiyorsun? Süt vardı.
<laughs> Beyaz diye mi süt bardağı diyorsun ona?
Evet.
<laughs> Tabaklar.
Hem yesi ya. Çilek çok severiz. Üzüm de çok severiz. Limonlar gerçekten çok güzel. Bir tane daha çilek. Muz. Çok güzel.
Bence ne yapalım biliyor musun? Hepsini dökelim. Dök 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 dök. Oh Elisa. Ama çok varmış.
Evet. Bak.
Hadi şimdi düzenleyelim. Piknik yapalım, olur mu?
Hadi düzenleyelim.
Hadi bakalım. Hı, bu da burada bunun.
Dondurma.
<laughs>
Her zaman yeriz tabii ki, değil mi anladım?
Evet anneciğim. Yazın yiyoruz.
Bir tane de boy var.
Evet, yeşil bardak.
Bir tane de soy var. Yes. Tam bu.
Evet. Bunlar eh, kalpli tabakları. Önce düzenleyelim. Ondan sonra Barbie'leri alalım. Piknik yapalım, olur mu?
O anne.
Tamam, hadi hemen düzenleyelim.
Tamam.
Çilekleri birbirine verelim.
Bir tane daha mısır var. Bakın iki tane mısırımız var bizim.
Ah, eşi burada.
Anne sen bana iki tane mısır almışsın.
Başka bardak nerede var? Heh, burada var.
Kıtı kıtı yeriz. Aa, bir tane, bir tane de.
Pasta var. Üzüm burada.
Hmm.
Üzümü de birleştir.
Bir tane.
Havuçları da birleştir.
Oo, bir tane daha hot.
Başka çilek var mı? Orada. Çileği de birleştir. Sepeti şöyle alalım. Aa, iki tane çaydanlık var Elisa.
İki tane mi? Evet, bir büyük bir ufak.
Evet. Evet.
Anladım.
Efendim anneciğim.
Bak bir şey buldum.
Ne buldun?
Sonra kıraathane yiyoruz. İlk sonra kıraathane yiyoruz. Ay.
Sonra elimden ayırıyorum. Sonra da bu yağ koyuyorum. Sonra tatlı oluyor mu sende?
<laughs> Bence normalde tam tersini yapıyorlar anneciğim ama tabaktan alıp külaha koyuyorlar normalde.
Evet ama bu arada çok tatlı tabakta daha setan demek çok tatlı da.
<laughs> Ne olur sen öyle diyorsan öyle olsun bakalım.
Tadam sana bir şey olmaz. Size tel koyacağım Barbie'ler. Ay kaçma.
Barbie'lere çay mı vereceksin?
Ne giyirsin? O pembe elbiseyi o yana da. Ve bunlar bu, bu, bunlar bu arada ikizler.
İkiz mi?
Evet, çünkü çünkü aynı elbiseyi ama renkleri farklı sadece.
<laughs> Evet, renkleri farklı sadece.
Ama ikiz giymişler.
Peki.
Ne giyiyor? Öbür kızının ne deresi? Öbür Barbie'ye deresi soruyor. Hep dört su da kaldı bunun da. Dört.
Ver bakalım şimdi.
Bir de böyle sen bebek olduğun için sana tar yok. Sen meyve ve doldurma meyve suyu ya da pasta yersin işte.
Evet, o bebek olduğu için ona çay yok. Aferin anneciğim.
Şimdi sizin terinizi koyayım bakalım ne giydim. Ay, sizi terinizi. Sizin şimdi de koyayım. Soy burada olsun. Üstüme esası Barbie'm size verecek. Burada e, burada senin olsun.
Ben aralarını biraz açayım mı istersen?
At istiyorum.
Şuraya çekelim. Dur. Bekle anneciğim, onu da alayım. Hı. Şunu da çekelim. Bununkini buraya koy istersen.
Tamam, sonra ortada olsun.
Hı. Bunu da böyle koyalım.
Aa, bunun tayı yok. Bunun, onun tayı.
Bunun çayını burada. Bunun çayını ver.
Hayır. Simi.
Bu tarafını aldım. Öteki tarafına mı koyayım? Şöyle yapalım o zaman.
Tamam.
Semir'in çayı burada. Bunu buraya koyalım.
Tamam.
Bunun çayını da buraya koy.
Bunun tayı bu muydu?
Fark etmez, ver hangisini istersen.
Bu. Koyalım.
Aa, düştü. <laughs>
Sonra bir dakika.
Evet. Balerin Barbie'ye. Ona da ver.
Onun pembe. Çünkü pembe giyim.
Bu tarafına koy onu da. Hı.
Tamam, hem pembe giyim diyor ona pembe bardakta.
Evet, sen, sen de çay iç istersen.
Tamam, bu da benim için.
Hoppa.
İlk önce bebekimi oynatayım ben de.
Tamam, nasıl istersen.
Sonra satayım.
Peki.
İlk önce de böyle basayım. Bir de böyle tutarız. Şöyle ilk önce ben sürüsünü Çok güzel.
<laughs> Cicobella'nın üstündeki elbise kardeşinin mi acaba?
Evet.
<laughs> Kardeşinin elbisesini Cicobella'ya mı giydirdin?
Aslında da pijama.
<laughs>
Üstünde de pijama. Ya da hursisin. Böyle. Dondurma da yesin. Ya da pasta da ye. Hop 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 hop. Ve güzel.
Hepsi de yedi pastayı.
Evet.
<laughs>
Bu kimin olsun? Burada ben de benim olsun.
Tamam olsun.
Bir şey. Bunu da o yüzden buraya ayırayım. Sen yer misin dedi böyle. Bakın. Aynı yer.
Evet.
Eğer servis bittiyse bana yap. Afiyet olsun.